Sgrafitto, İtalyanca'da kazımak anlamına gelir. Ama bu sadece yüzeyi değil, altındaki hikayeyi ortaya çıkarma sanatıdır. Seramik ya da duvar gibi bir yüzeye renkli sıvalar sürülür, sonra üst katman keskin bir aletle kazınarak alttaki renk görünür hale getirilir. Bu kontrastla desenler ortaya çıkar, çizgiler anlam kazanır. Her kazı bir dokunuş değil, bir ifadedir. Görünmeyeni görünür kılar. Sade ama derin, sabırlı ama etkili. Sgrafitto, yüzeydeki sessizliği çizgiyle konuşturan bir tekniktir.
Merhaba, ben Betül Bozbay, Sgrafitto sanatkarıyım. 1995'ten beri 30 yıldır bu sanatı icra etmekteyim.
Ben Naci Vardar, 1965 Kütahya doğumluyum. 29 sene Kütahya'da özel bir porselen fabrikasında çalışıp emekli oldum.
Merhaba, ben Burcu Atasoy. 1992 Kütahya doğumluyum. Kız Meslek Lisesi Seramik, Cam ve Çinicilik mezunuyum. Üniversite Dumlupınar Üniversitesi Seramik Cam bölümü mezunuyum. Ben seramik ve geleneksel teknikler üzerinde çalışan bir sanatkarım. Özel bir seramik fabrikasında tasarımcı olarak çalışıyorum.
Seramik sanatının ana vatanı Çin olsa da Sgrafitto, Akdeniz'in tuzlu nefesinde, Orta Doğu'nun çöl rüzgarında ve Avrupa'nın taş sokaklarında şekillendi. İtalyanca graffiare, yani kazımak anlamından türedi. İslam sanatında 9. yüzyıldan beri bilinen bir teknikti. 9 ve 13. yüzyıllar arasında başta İran'da olmak üzere Suriye'de, Mısır'da ve Anadolu'da Selçukluların ellerinde gelişti. Bizanslılar, Gürcüler, Ermeniler ve daha fazlası. Her biri bu tekniğe kendi ruhunu kattı. Ama özü hep aynı kaldı. İçte olanı dışa çıkarmak. Bizans seramiklerinde ilk defa 11. yüzyılda ortaya çıkmış, dönemin en çok uygulanan tekniği olmuştur. Zamanla duvarlara sıçradı ve o duvarlar sgrafitto ile konuşmaya başladı. Rönesans İtalya'sında Floransa, Roma ve Siena'nın cepheleri bu teknikle can buldu. Anadolu'da ise 12. ve 13. yüzyıllarda Selçuklular döneminde etkisini gösterdi ve bugün Çini ve porselenin kalbi Kütahya'da sgrafitto yeniden pişiyor. Ateşte, elde ve ruhta.
Sanatlar Anadolu Lisesi Resim Bölümü mezunuyum. Daha sonra Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Seramik Bölümünü bitirdim. Dumlupınar Üniversitesi'nde bana öğretilen bir dersti, Sgrafitto dersi.
Aslında Türkçe adı kazıma sanatı demek. Hani böyle duyursak daha güzel ama dünyada bilinen ismi Sgrafitto olduğu için biz de böyle söylüyoruz. Bir dersti. Daha sonra ben bu dersin üzerine daha çok eğildim. Hocalarım yaptığım çalışmaları daha çok beğendiler. Eserler yaptırdılar bana ve ben de bunun üzerine daha çok eğildim. Temel sanat eğitimim sayesinde, resim bilgim sayesinde de seramik ve resim birleşince tablolarım meydana çıktı.
Resme karşı sürekli bir ilgim olmuştur. Bu arada Sgrafitto ile tanıştım. Sgrafitto ile tanışmam da yeğenim Dumlupınar Üniversitesi Cam Seramik bölümünde okurken onun bir ödev yaptığını gördüm. Onun ne olduğunu sorduğumda yeğenim bana bunun Sgrafitto olduğunu anlattı. İlk tanışmamız Sgrafitto ile böyle oldu ve bu bende çok ilgi uyandırdı. Yeğenime bunu beraber bazı şeyler yapabileceğimizi söyledim. Ondan sonra beraber bu işi çalışmaya başladık.
Dediğim gibi 30 yıldır bu sanatı icra etmekteyim. Bir sürü öğrencim oldu. Daha da talebe yetiştiriyorum. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nin benim hayatıma kazandırdığı çok önemli bir sanattır bu sanat. Bütün hayatıma entegre olmuştur. Bütün bana hayatım boyunca sabrı öğreten bir sanattır. Biraz tarihçesinden bahsetmek isterim size. 7. 8. yüzyıl İran Gabriel seramikleri olarak bilinen astar kazıma sanatıdır Sgrafitto sanatı. Geçmiş yüzyıllarda 8. 9. yüzyıllarda Bizans ve Suriye'de zengin eserler verilmiş. Daha sonra 15. ve 16. yüzyılda İtalya'da çok yaygın olarak yapılmış. Fakat biz Selçuklu döneminde zengin eserler verilmiş. Bize Selçuklu mirası bir sanattır bu. Pek Cumhuriyet döneminde eserler verememişiz. Ancak 1992 yılında, bunu özellikle belirtmek isterim. 1992 yılında Dumlupınar Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Leyla Kut tarafından iğne uçları kullanılarak, iğne ucu kullanımı bulunarak Sgrafitto'ya yeni bir yorum getirilmiştir.
Sgrafitto ile ilk kez üniversitede tanıştım. Leyla Kut hocamın öğrettiği bir sanat. Sgraffito'da beni etkileyen şey tekniğin hem geçmişe hem sabra dayalı olmasıydı. Bu teknikte yüzeyin altına iniyorsun ve her katman bir öykü anlatıyor.
Neden Sgrafitto derseniz önce çok ilgimi çekti. Çok değişik bir şey olduğunu fark ettim. Tabii ki ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığım için önce bunu araştırdım. Nasıl, ne olduğunu. Yeğenim de bana bunu anlattı. İnternet üzerinden de araştırdım ve böylece bu Sgrafitto olayına başlamış oldum. Sgrafitto iğne ile kazıma sanatıdır. Bir seramik üzerine önce bunun kendi özel bir boyası atılır. Bu özel boyası üzerinde kuruduktan sonra yapmak istediğiniz resmi iğne ile kazıyarak sabırla yapmaya başlarsınız. Ve bunu yaparken bir günde sürekli 7 saat 8 saat bundan uğraşmak zor bir iştir. O yüzden en fazla günde 1-2 saatinizi verebilirsiniz. Çok dikkat isteyen bir şeydir. Hata yapma oranı sıfırdır. Yapmış olduğunuz ilk boya, üzerine attığınız boya herhangi bir şey elinizden şundan bundan çizildiği an o resim hasar görmüştür. O yüzden hiç hata yapmadan yavaş yavaş sabırla kazıyarak yapmak istediğiniz eser üzerinde çalışırsınız. Yapmış olduğunuz o boya üzerindeki hata eğer çok büyük değilse onu küçük oynamalarla o resmin içine dahil edebilirsiniz.
Sgrafitto uygulaması yarı yaş, pişmemiş seramik yüzeye astar sürmekle başlar. Astar dikkatlice yüzeye sürülür. Daha sonra kurumaya bırakılır. Astar kuruduktan sonra deri sertliğine gelen yüzey keskin uçlu aletlerle dikkatlice kazınır. Bu kazıma yüzeydeki koyu rengin altındaki açık rengin ortaya çıkmasını sağlar. Tekniğin ustaları sabır ve hassasiyetle her çizgiyi özenle işler. Çizgilerin derinliği, desenin netliği ve uyumu sanatçının elinde hayat bulur. Seramik daha sonra sırlandıktan sonra tekrar pişirilir, böylece desenler kalıcı hale gelir.
Farklı renklerde iki yüzey katmanı oluşturuyorum. Üstteki katmanı kazıyarak alttaki katmanı görünür hale getiriyorum. Fiziksel olduğu gibi zihinsel olarak da zorlu bir süreç. Bu teknik hata kabul etmiyor. Her yaptığım bir çizik kalıcı. Bu yüzden dikkatlilik ve farkındalık şart. Belki bu kırılganlık onu özel yapıyor. Yaşadığımız bu dönemde yavaş ve özenli üretim biçimi bana iyi geliyor. İzleyiciye de bir durup bakma alanı sunuyor.
Sgrafitto genelde evani dediğimiz çanak, çömlek gibi şeylere yapılırken hocam, benim de sevgili hocam Leyla Kut tarafından tablo olarak, dikiş iğneleriyle tablo olarak resmedilmiştir. Ben de bu ekolü devam ettirmekteyim. Sıraltı ve sırüstü çalışmalarım var. Sıraltı pek çalışılmaz ama ben bunu devam ettiriyorum. Özellikle bilinen hali, geçmişten, yüzyıllardır geçmişten bilinen hali sıraltıdır. Sırüstü sonradan çıkmıştır. Ben de bu şekilde devam ediyorum.
Sgrafitto'yu çok değerli kılan şey aslında hata yapmadan yapmak istediğiniz eseri ortaya çıkarabilmek. Eğer bir hatalı bir çizim yaptıysanız bunun geri dönüşümü yok. O yüzden çok sabırlı, çok dikkatli şekilde çalışmak gerekiyor. Dikkatin dağılmaması için de günün belli saatlerinde çok uzun olmayacak şekilde çalışıyorsunuz zaten. Yani günde bir 4 saat, 5 saat aynı resim üzerinde çalışamazsınız. Bir resmi yapmak istediğiniz bir eser bazen bir ay dahi sürebilir. 15 gün sürebilir. O yüzden sabırla hata yapmadan yapmaya çalışıyorsun.
Ahde vefa olarak ben burada sevgili hocam Leyla Kut'u anmak isterim. Onlara da sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yurt içi ve yurt dışında değişik sergilerimiz oldu. Yetiştirdiğim talebelerle açtığım sergilerim oldu büyük şehirlerde. Avrupa Birliği projemiz oldu Sgrafitto dalında. Eğitmenlik görevim oldu bu projelerde. Hala da devam eden zaman zaman hazırladığımız projeler oluyor. Şu an Kütahya Belediyesi bünyesinde Sgrafitto dersleri verilmekte. Eğitmenim de benim. Amacımız burada Sgrafitto'yu daha geniş kapsamlı olarak insanlara, sanatseverlere duyurabilmek. Benim yıllardır çabaladığım, uğraş verdiğim mevzu bu yönde. Bu Avrupa Birliği projeleriyle de dünyaya yayılmak istiyoruz, duyurmak istiyoruz. Çok bilinen bir sanat değil ama bizim geçmişimizden geleceğe uzanan bir sanat dalımız olmalı. Bizim atalarımızdan gelen bir sanat bu. Geçmişten geleceğe uzanmalı. Ben de üstüme düşen vazife olarak bunu talebelerime öğretmek istiyorum. Onlar da yeni nesile aktarılacaklardır.
Tabii ki Sgrafitto'nun bu kadar değerli olmasının sebebi de bu anlattıklarım. Bugünün dünyası teknolojiyle zaten çok hızlı bir şekilde aktığı için Sgrafitto çok sakin, yavaş yapılan bir sanat olduğu için bu bende büyük bir terapi olur. Bu Sgraffito'ya ilk başladığımda tabii ki tamamen kendimi tatmin etmek için, çok güzel şeyler yapmak için başladım. Sonra bunları görenler işte getir, işte mağazamıza koyalım falan dediklerinde birkaç eser koydum. Fakat bunu alan kişiler bunun ne kadar emek verildiğini bilmedikleri için maddi getirisi çok yok. O yüzden bunları hiçbir yerde sergilemeden sadece kendim için yapmaya devam ediyorum. En azından benim açımdan bir maddi getirisi yok. Kütahya zaten bir sanat şehridir. Çini'nin, seramiğin olduğu bir yerde. Biz de bu şehirde bunların arasına Sgrafitto ile uğraşarak bu sanatı Kütahya'da yaymaya çalışıyoruz. Sgraffito'nun gelecek nesillere de aktarılması için de gençlere ve çocuklarımıza bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Bence Sgrafitto zamana karşı sessiz bir direniş. Benim için Sgrafitto sadece bir teknik değil, katmanların diliyle konuşabildiğim, zamanla bağ kurabildiğim bir an. Bu belgeselin sanat literatürüne bir katkısı olabileceğini düşünüyorum. Bu belgeselde yer aldığım için çok mutluyum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Bu tarz röportajların ve belgesellerin Kütahya sanat literatüründe faydası olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, ilginize çok teşekkürler. Sağ olun.
Sgrafitto sadece bir teknik değil, bir anlatım biçimidir. Zamanla yarışmaz, onunla sohbet eder. Bazen bir evin cephesinde, bazen bir çömleğin üstünde, bazen de sadece bir sanatçının zihninde yaşar. Ve en güzeli şu, gerçek her zaman ilk bakışta görünmez. Bazen üstünü kazıman gerekir. Her çizgi, saklı kalanı ortaya çıkarma cesaretidir. Her desen, geçmişle bugünü birleştiren sessiz bir hikayedir. Sgrafitto, görünmeyeni görünür kılma sanatıdır.